Filistinli kardeşlerimizin yanında, zalimlerinse tam karşısında duracağız.
Yer misin?
İbni Haldun demiş, coğrafya kaderdir diye. Beynimin içinde dönüp duruyor bu söz.
Yapamazsın.
Yedi düvele meydan okuyup emperyalizme hala unutulmayan büyük bir yenilgi tattıran Atatürk'ü bugün burada bir kez daha saygıyla anıyorum.
Yaparım. Hele çocuk katillerine her şeyi yaparım. İstersen bir şansını dene.
O kendini çok medeni sayan Batı'nın oyunları yüzyıllardır hiç değişmedi.
Bana mı yutsun?
Ve ben eminim ki yüz yıl önce Anadolu'dan kovuldukları gibi günün birinde Filistin'den de kovulacaklar. Onları ordular, bombalar değil, onları taş atan Filistinli çocuklar kovacak.
Yakında görüşeceğiz seninle.
Onlara borcumuz var arkadaşlar.
Şöyle bir kafanı kırsam nasıl rahatlayacağım biliyor musun?
Ümitlerini, geleceklerini, evlerini, hatta anne babalarını, kardeşlerini kaybeden o çocuklara dünyanın çok borcu var. O çocukların kutlu isyanını buradan selamlıyorum. Umarım büyüdüklerinde dünya